Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam, bağımlılık nedir?
Uzun süreli kullanımında bana zarar verecek herhangi bir alışkanlığın devamlı yapılması, gerçekleştirilmesi ve sonunda bundan fizyolojik, psikolojik ya da duygusal olarak zarar görmem. İşte ne olabilir bunlar? Bazen e, bir takım maddeler olabiliyor. Bazen bir kişi olabiliyor. Bazen o sosyal medyadan, teknolojiden gelen bağımlılıklar olabiliyor. Bağımlılık e, şeyimiz, havuzumuz bayağı geniş. Alışkanlığın bana zarar verdiği bir durumdan bahsediyoruz esasında burada.
Ergen çocuklar daha çok neye bağımlı olurlar hocam?
Tahmin edersiniz ki teknoloji bağımlılıkları bu ara çok revaçta. Çünkü orada yeni bir kimlik oluşturuyorsun. Senin hoşuna giden bütün davranışlarını alıp koyabileceğin alternatif bir kimlik geliştiriyorsun. Orada sonsuz özgürlük var. E tabii ki bu işte bağımlılıkların en büyük nedeni, yani pekiştireç. Yaptığın şeyin sana ödül veriyor olması. O yüzden birinci sıraya teknoloji bağımlılıklarını ve sosyal medya bağımlılığını koyabiliriz. İkinci sıraya ne koyalım? E tabii ki bir takım maddeler. Çünkü bu niye özellikle gençlerde yoğun kullanılıyor? Çünkü akran gruplarında şayet varsa belli maddelerin kullanımı ve bu belli maddelerin kullanımı delikanlılıkla, büyümekle, adam olmakla tırnak içinde ilişkilendiriliyorsa e ben de büyüyeyim o zaman, ben de delikanlıyım diye deneyebiliyorlar. Kadınlar için de farklı açılardan erken olgunlaşmak, kendi kimliğini kazanmak gibi şeylerle ilişkili olabiliyor. Tabii ki bunlar hata. Akran gruplarını doğru seçmek lazım. İkinci bağımlılıklar bunlar. E, üçüncü bağımlılık bir de insanlara bağımlılık olabiliyor artık. Özellikle bağımlı kişilik özelliği olan kişiler biraz daha yaşı kendisinden büyük, kendini övmeyi seven, böyle böbürlenmeyi seven, aslında kendini olduğundan daha da iyi göstermeyi seven kişilere zaman içerisinde bağımlı olabiliyorlar. O ilişki kendilerine zarar da verse süreklilik kazanabiliyor. O yüzden on beş on altı yaşındaki gençlerin tabii ki böyle otuz yaşın üzerindeki kişilerle bir arada olması, bu ilişkileri sürdürmesi pek mantıklı değil. Ama burada da bir takım bağımlılıklar çıkabiliyor. Yani madde bağımlılıkları, sosyal medya ve teknoloji bağımlılıklarıyla ilişkilerdeki bağımlılıkları en üst sıraya koyabiliriz.
Peki hocam, çocuğumun bağımlılığa yakalandığını nasıl anlarım?
Çok önemli göstergeleri var. Birincisi yoksunluk. En önemli şey budur. Yani çocuğum bağımlı olduğu maddeyi almadığı zaman ne tür tepkiler veriyor? Özellikle ağrı kesicilerin oluşturduğu bağımlılıklarda bu çok kritiktir. Çünkü ağrı kesici Vücuda tam bir rahatlık ve hiç ağrısızlık hissi verdiği için almadığında ağrılar ortaya çıkar. Buna yoksunluk etkisi deriz. O yüzden aman gençler, aman gençler. Özellikle bu ağrı kesiciler, tırnak içinde uyuşturucu denen bağımlılıklardan, bu maddelerden özellikle uzak durun. Dönüşü olmaz. Çünkü aldığın zaman verdiği rahatsızlık hissi, onu almadığın zaman korkunç bir ağrıyla süregelir. Birincisi yoksunluk, ikincisi tolerans. Ne oluyor kişi? Önce aynı maddeden yarım bardak içiyor. Böyle bir neşe, bir heyecan veriyor. Sonra yarım bardak içiyor, vermiyor. Bir bardak içiyor, anca o etki ortaya çıkıyor. Sonra iki bardak, üç bardak, dört bardak derken aslında o maddenin verdiği hazzı almak için miktarı sürekli arttırması gerekiyor. Bir süre sonra bakıyorsunuz ki kişi diyor ki bir şişe içsem bile vallahi bana bir şey olmuyor. Sevgili gençler, bu işlere girdiğinizde karaciğeriniz bir anda bozulmaz. Sağlığınız bir anda bozulmaz. Bunlar zaman içerisinde sizin hayatınızda zorluk çıkarırlar. O yüzden etkisini bir anda görmediğiniz için, zararını bir anda görmediğiniz için bana bir şey olmuyor diye kullanabilirsiniz. Ama o etkisi ne yazık ki geri dönüşü olmayan etkilerdir. O yüzden başlayıp başlamama kararını bu maddelerden dolayı karaciğeriyle ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşamış birini dinledikten sonra verin. Çünkü eninde sonunda olacağı budur. Üçüncüsü okulda yaşanan okul başarısızlığı. Çünkü bir bağımlılık zihnimde yer ettiğinde zihnimde diğer hiçbir şeye yer kalmaz. Ben sürekli o, o bağımlılığı düşündüğüm için okul başarım düşüyor. Velilerin en iyi anlayacağı şey bu. Zaten bir ay sonra öğretmen çağırır der ki bizim Fatma'nın ders notları iyiydi, bir anda düşüş var, dikkatli olun. Oralardan şüphe olabilir. Dördüncüsü evden çıkmak istememek ya da eve hiç girmek istememek. Bağımlı olduğum şey evin içinde yaptığım bir şeyse, teknoloji bağımlılıkları gibi, çocuk hiç evden çıkmak, hatta odasından çıkmak istemeyebilir. Dışarıda yapılan bir şeyse madde bağımlılıkları gibi bu sefer eve girmek istemeyebilir. Beşincisi en iyi anlayacağımız şey, ebeveynlerle genç bir bağımlılığı varsa ilişkisini bozar. Bakın maddelerin en zararlı tarafı, o maddeleri beraber aldığınız insanlara karşı inanılmaz bir arzu, sevgi duyarsınız. Bunlar sentetik, gerçek olmayan sevgilerdir. Bir süre sonra çocuk şunu söyler. Ben bu bağımlılığa sahip olduğum arkadaş grubumda o kadar mutluyum ki bir aileye ihtiyacım yok. Bir süre sonra o arkadaş grubunun gerçek yüzü ortaya çıktığında, yani senin bütün paranı söğüşlediklerinde tekrar ailene döneceksindir eninde sonunda. Çünkü unutmayın, siz hangi bağımlılığa, hangi rahatsızlığa yakalanırsanız yakalanın, bunun tedavisinde yanınızda olacak olan gerçek arkadaşlarınız, o bağımlılık öncesi İyi arkadaşlarınız ve ailenizdir. Bağları fazla koparmamak çok önemli. Çok dikkatli olarak bunları izlemelerinde fayda var.
Kötü arkadaş grubu bağımlılığa neden olur mu hocam?
Giriyorsun bir arkadaş grubunun içinde, bakıyorsun ki herkes kullanıyor. Ya diyor oğlum senin de hiç mi cesaretin yok ya, al şunu. Deniyorsun. Delikanlılık mı bu? Değil. Yani delikanlılığı boş ver. Hadi bir kimlik yaratmak için en hatalı tercih. Önce insan kendi kimliğini yaratır. Şunu sorar: ben kimim? Sen ister misin ben şu maddeye bağımlı biriyim diye kendini tanımlamak? Sen ister misin ben bir sosyal medya bağımlısıyım diye kendini tanımlamak? Sen ister misin ben akıllı telefon bağımlısıyım diye kendini tanımak? İşte kimlikleneyim derken, o arkadaş grubu içerisinde kimlikleneyim derken kimliğini bir psikolojik problem üzerine tanımlıyorsun. Bunu yapma. İyi bir insan olarak, ahlaklı bir insan olarak, vicdanlı bir insan olarak, manevi değerleri olan bir insan olarak, çevresine, memleketine, vatanına hayırlı birisi olarak, faydalı biri olmak üzerine kimlikler. Ben şimdi gençlere direkt yönelik konuşuyorum burada ama çok endişe ettiğim bir konu olduğu için akran grubu bağımlılık konusunda risklidir.
Hocam madde bağımlılığı döngüsü nedir?
Kişi bir maddeyi kullanıyor ve ona haz veriyor. Etkisi yavaş yavaş çekildiğinde maddeyi ilk aldığın durumdaki keyfin beş, maddenin etkisindeyken keyfin sekiz iken madde geri çekildiğinde bu üçe, ikiye, hatta karşı koyulamaz bir mutsuzluğa, isteksizliğe dönüyor. Haz aldın, maddenin enerjisi yükseldi ama bu arada maddeyi her defasında daha fazla kullanman gerekti. Maddenin senin hayatındaki en büyük oyunu bu olacak. Daha fazla kullandın ama geri dönüşü daha da kötü oldu. Senin mutluluğun ikiye düştü, bire düştü. E bire düşünce ne yapacaksın mutlu olmak için? Yine o maddeye gittin. Mutsuzlukla her karşılaştığın durumda maddeye olan özlemin daha da artıyor. Bu korkunç bir döngü. Başlayınca sonu kaçınılmaz olarak bu döngüdür.
Çocuğumun bağımlı olmasını nasıl engellerim hocam?
Zihin boşsa oraya ancak bağımlılığın hazzı girebilir. Bak unutma, zihin doluysa orada bağımlılık olmaz. Çünkü o zihin basketbolla ilgilidir. Atıyorum piyano ile ilgilidir, kemanla ilgilidir. Felsefeyle düşünen, sanatla düşünen, sporla düşünen bir zihin mutlu olmak için sentetik bir yol aramaz. Oradaki başarılarından, oradaki arkadaş grubundan tatmin olur. Doğru arkadaş grubuna yönlendirmesi ailenin önemli. Bir spora yönlendirmesi, çocuğun kimlik geliştirmesini onaylaması ve her şeyden önce sanat, felsefe gibi alanlara çocukların ilgi duymasını sağlaması lazım. Ama diğer konuda manevi değerleri çocuklarımıza öğretmemiz, manevi değerlerle tanıştırmamız lazım. Bu da vicdan ve empati dediğimiz yoldan geçer.
Peki hocam bağımlılığın tedavisi var mıdır?
Tedavisi elbette var. Amatemler var. Bir sıkıntınız olduğunda şehrinizdeki amatemi direkt internetten bulup orayı arayıp randevu alıp gidebilirsiniz. Bu sistem çok iyi çalışıyor. Hem ilaçla tedavisi, yani maddenin ilaçla desteklendiği bir tedavi, o maddenin etkisinin ortadan kaldırıldığı bir tedavi, hem de çok etkili psikoterapi modelleri var. Bunların her ikisi de kullanılabiliyor. Yeter ki bir telefonla Amatem'den bir randevu alın, gerisini Amatem'in şefkatli kollarına bırakın. Bazen bu düşünce olur, asla tedavisi olmayacak, beni bu illetten hiçbir şey kurtulamaz, ben artık kaybolmuş biriyim. Yok öyle bir şey sevgili kardeşim. Koskocaman bir bilim alanı var bununla ilgili çalışan ve seni bekliyor tedavi için.
Hocam tedavi süreci zor mudur peki?
Tedavisi kolay değil, en iyi tedavi hiç başlamamak. Ama tedavisi var. Özellikle ilaç ve terapinin bir araya geldiği tedaviler hem de kısa sürede etkili olabiliyor. Tertemiz çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra da ama bir daha deneyeyim, bir şey olmaz artık kontrol bende demiyoruz tabii ki.
Peki hocam bağımlılık nüksedebilir mi?
Nükseder. Çünkü bağımlılıkları stresle ilişkilendirirsek, aman şöyle bir sıkıntım var bir tane yakıvereyim ilişkisini bilir herkes. Öyle ilişkilendirirsek aman bir sıkıntım olduğunda yine akla o gelebilir. Artık o terapinin sana kazandırdığı sağlıklı yolu seçeceksin. İlacını psikiyatrist ne kadar kullanmanı öneriyorsa o kadar kullanacaksın. O zaman nüksetmez kolay kolay.
Peki hocam bağımlı genç tedavi sonrası eski sağlıklı günlerine dönebilir mi?
Problem çözüm becerilerini terapiyle öğrendiğin zaman artık o hataları tekrar yapmazsın. Yani hayal eskisi gibi olmak olmamalı hiçbir zaman. Hep daha iyisi olmak olmalı. Terapi bunu sağlar. Tedaviler bunu sağlar. Ama o maddenin vücuduma hiç girmediği kadar sağlıklı olabilirim. İşte kritik nokta da bu. Yani tedavisi var. Eskisi kadar iyi olabiliriz. Eskisinden de iyi olabiliriz. Ama tedaviyi unutursak nüksedebilir. Bütün son sorulara ortak cevap vermiş olayım.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok önemli bir konu. Teşekkür ediyorum bu konuda sorular sorduğunuz için.